Eski Türk Masalları ve Efsanelerinin Karanlık Yüzü. Eski Türk masalları ve efsaneleri yalnızca kahramanlık hikayeleri ve destanlardan ibaret değil. Bu hikayelerin derinliklerinde karanlık, gizemli ve hatta korkutucu unsurlar bulunuyor. İşte eski Türk mitolojisinin pek bilinmeyen karanlık tarafı. 1. Albastı. Doğum yapan kadınların kabusu. Eski Türk inançlarında Albastı veya Alkarısı olarak bilinen varlık, özellikle yeni doğum yapmış kadınları hedef alırdı. Alkarısı'nın lohusa kadınların canını almak için geceleri onların yanına geldiğine ve saçlarını yediğine inanılırdı. Bu yüzden eski Türklerde doğumdan sonra kadınların başına kırmızı kurdele bağlanır, yanlarına keskin demir eşyalar konurdu. Alkarısı'nın korkusundan korunmak için söylenen tılsımlı sözler bile vardı. 2. Yedi Başlı Devler ve Kan İçen Cadılar. Türk masallarında devler yalnızca iri yaratıklar değildi. Bazıları yedi başlı olup her başında farklı güçler taşırdı. Özellikle Tepegöz olarak bilinen dev, insan eti yiyen ve gözünden alevler çıkaran bir canavardı. Ayrıca Cadı Karı figürü, genç kızların güzelliğini çalan ve kan içerek güçlenen karanlık büyücüler olarak tasvir edilirdi. 3. Erlik Han. Yeraltı Dünyasının Hükümdarı. Türk mitolojisinde ölümün ve yeraltı dünyasının efendisi olarak Erlik Han, ölülerin ruhlarını hapseden karanlık bir tanrı olarak bilinir. Karanlık bir tahtta oturan Erlik Han'ın yanında açlıktan delirmiş köpekler ve işkenceci iblisler bulunurdu. Ölülerin ruhlarının huzur bulabilmesi için ona kurbanlar sunulur ve dua edilirdi. 4. Kara İye. Karanlığın ve korkunun ruhu. Eski Türklerde iyeler doğanın koruyucusu olan ruhlardı. Ancak Kara İye, diğerlerinden farklı olarak karanlığın ve korkunun ruhuydu. Geceleri yalnız kalan insanları korkutan karabasanlara sebep olan bu varlığın uğursuzluk getirdiğine inanılırdı. Onun etkisinden kurtulmak için ateşin etrafında dönülür ve koruyucu dualar okunurdu. 5. Açgözlü hortlaklar ve dirilen ölüler. Eski Türklerde açgözlü veya kötü insanların öldükten sonra mezarlarından çıkıp hortlak olarak geri döndüğüne inanılırdı. Bu hortlaklar mezarlarını terk edip köylere iner, yaşayanların kanını içer ve ruhlarını ele geçirirdi. Onlardan korunmak için mezarların başına demir kazıklar çakılır ve mezarın etrafına tuz dökülürdü. Eski Türk masalları ve efsaneleri sadece kahramanlık destanlarından ibaret değil, karanlık yaratıklar, korkutucu ruhlar ve ürkütücü hikayelerle dolu bu masallar, Türk kültürünün mistik ve gizemli yönünü gözler önüne seriyor. Belki de bu hikayeleri hatırlamak, geceleri yalnız kalmayı yeniden düşündürebilir. Bu tarz videoların devamı için beni takip edin.